Evet arkadaşlar, eşit e, renkli, aynı renkleri eşit uzunlukta olarak ifade ettik. Yani A B uzunluğu A D uzunluğuna eşit, B C uzunluğu da D E uzunluğuna eşit. Biz A B'nin de D E'ye paralel olduğu soruda verilmiş. O zaman iç ters açılardan otuz iki ise buradaki açı da otuz iki derecedir diyeceğiz. Haricinde bakın A B zaten D E'ye paralel. Biz A noktasından tutup A noktasından tutup B C'ye paralel çekeceğiz. B C doğrusuna paralel çekiyoruz. Şuraya da F noktası diyelim. Şimdi şunları tek tek harfler verelim. Şuraya A, şuraya B diyecek olursak D E uzunluğu B C uzunluğuna eşit olduğu için burası da A artı B'dir. Paralel kenar olduğu için A, B, C, D, C, F bir paralel kenardır. Paralel kenar olduğu için o zaman A F uzunluğu da A artı B'dir diyeceğiz. Şuraya da C noktası diyecek olursak paralel kenar olduğu için C F uzunluğu da B A uzunluğuna eşittir. Burası B artı C ise burası da B artı C'dir. Şu A D uzunluğu da eşit olduğu için burası da B artı C'dir diyeceğiz. Şuraya da D D diyecek olursak. Şimdi bakalım A B C üçgenine bakalım arkadaşlar. A B C üçgeninde. A B C üçgeninde A açısının karşısındaki uzunluk A artı B'dir. B açısının karşısındaki uzunluk D'dir. C açısının karşısındaki uzunluk da B artı C'dir. Şimdi bir de A D E üçgenine bakalım. A artı B dediğimizin karşısındaki açı A açısıdır. D'nin karşısındaki açı D açısıdır. B artı C'nin de karşısındaki açı E açısıdır. Bu da A'nın karşısında A artı B, D'nin karşısında D, E'nin karşısında da B artı C uzunluğu vardır. üç, iki üçgenin de kenarları birbirine eşit olduğu için bu iki üçgen eştir. Eşlik tanımı gereğince A B C üçgenindeki A açısı otuz iki artı X de A D E üçgenindeki A açısı da e, A açısı da otuz iki artı X olacaktır. O zaman X'i buradaysa buraya da otuz iki düşecektir diyebiliriz. yüz seksenden otuz ikiyi çıkartırsak, yüz seksenden otuz ikiyi çıkartırsak yüz kırk sekiz derece. Bunu da ikiye böleceğimiz zaman yetmiş dörder derece olduğunu görürüz. Buralar yetmiş dörder derecedir. Zaten burası yetmiş dört derece iç ters açılardan Z kuralından yetmiş dört ise burası da yetmiş dört. Yani otuz iki artı x yetmiş dörde eşittir. X dediğimiz ifadede yetmiş dört eksi otuz ikidir açı. dörtten ikiyi çıkarsak iki, yediden üçü çıkarsak dört. kırk iki derecedir. Cevap da A şıkkıdır. Evet, bu soru için arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. E noktasından D A'ya paralel çekiyoruz. Şöyle bir paralel çekersek bu tek çizgi, şu şekil bir paralel kenardır. O zaman bura tek çizgi ise bura tek çizgi, bura iki çizgi ise burası iki çizgidir. Paralel olduğu için Z kuralından burası yirmi beş ise burası da yirmi beş derecedir diyeceğiz. Bu bir. İkincisi, E noktasından tutup C B'ye paralel çekeceğiz. O zaman burası tek çizgi ise burası tek çizgidir. Aynı şekilde şurası bir paralel kenardır. Bu uzunluk da buna eşittir. Şurası x'e paralel kenar olduğu için burası da x'tir diyeceğiz. Bakın ne çıktı? Şu uzunluk buna eşit çıktı. O zaman buradaki dış açı x'e, buradaki dış açı da x'tir diyebiliriz. Tek çizgi iki çizgi arasındaki açı x, tek çizgi iki çizgi arasındaki açı x'e bu iki üçgen eştir. Eşlik tanımı gereğince x açısının tek çizgi tarafındaki açı yirmi beş ise x'in tek çizgi tarafındaki bu açı da yirmi beş derecedir. Bunları söyleyebiliriz. Haricinde şuradaki açı alfa ise buradaki açı da alfadır diyeceğiz. İkizkenarlığın tanımı gereğince. Bize y açısı soruluyor. Y dediğimiz açı A E B açısıdır. Şu açının tamamı soruluyor. Tamamı soruluyor. Evet, burada e, yirmi beş ile alfanın toplamı şurası yirmi beş artı alfa. yirmi beş ile alfanın toplamı şurası da yirmi beş artı alfadır diyeceğiz. Haricinde arkadaşlar x ile yirmi beş artı alfanın toplamı, x ile yirmi beş artı alfanın toplamı yüz seksen derecedir. yirmi beşi diğer tarafa atacak olursak x artı alfa dediğimiz yüz seksenden yirmi beş çıkarsak yüz elli beş derece kalacaktır. Evet, şu aradaki açı ise y tamamıyla elliyi çıkarsak burası y eksi elli kalacaktır. Y eksi elli ile y eksi elli ile artı yirmi beş artı alfa, alfa artı yirmi beş artı alfa, yani elli artı iki alfanın toplamı da yüz seksen olacaktır. Buradan elliler birbirini götürür. Y artı iki alfa dediğimiz ifade de yüz seksene eşit olacaktır. Buradan birinci denklemi iki ile çarpıp ikinci denklemi eksi ile çarparsak iki alfa eksi iki alfayı birbirine götürür. Buradan iki x, buradan da eksi y kalacaktır. yüz elli beş ile ikiyi çarpacak olursak üç yüz on eksi yüz seksen olacaktır burası. üç yüz ondan yüz sekseni çıkarttığımız zaman da iki x eksi y'lik açıyı bulacağız. üç yüz ondan yüz sekseni çıkartacağız. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, on birden sekiz çıktı üç, ikiden bir çıktı bir. Yani yüz otuz derece kalacaktır. Cevabımız da D şıkkıdır. Evet, bir eş üçgen sorusu. A B C üçgeni ile D E C üçgeninin eş olduğu ifade edilmiş. Eşse burada C açısının karşısındaki altmış bir ise buradaki C açısının karşısındaki uzunluk da altmış birdir. Şuraya x diyecek olursak burada D açısının karşısındakinin uzunluk x ise burada da A açısının karşısındaki uzunluk x olacaktır. Burada B açısının karşısındaki uzunluk kırk dokuz artı x ise burada da E açısının karşısındaki uzunluk şurası da kırk dokuz artı x olacaktır. Eşlik tanımı bunu gerektirir. Ayrıca buradaki açı alfa ise A açısı alfa ise buradaki D açısı da alfa olacak. Şuradaki açı teta ise B açısı, E açısı da teta olacak. Evet, iki iç açının toplamı dış açıyı verir, alfa artı teta.
İki iç açının toplamı burası da alfa artı teta'dır. Alfa artı teta ile alfa artı teta'nın toplamı yüz seksen, o zaman alfa artı teta doksan derecedir diyeceğiz. Burası doksan derecedir. Şu üçgende dik kenarlardan biri x, diğeri kırk dokuz artı x, hipotenüsü de altmış birdir. O zaman x uzunluğunu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi buradan Pisagor bağıntısına göre altmış birin karesi eşittir x'in karesi artı kırk dokuz artı x'in karesi şeklinde yazabiliriz. Özel dik üçgen tanımları gereğince bakın. Şurasına altmış bir dersek, burasına altmış dersek, Pisagor'dan burasında ne olduğunu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Burası da on bir çıkacaktır Pisagor teoremine göre. O zaman altmış ile on bir arasındaki fark nedir? kırk dokuzdur. O zaman şu ikisi arasındaki fark da kırk dokuz ise e demek ki x değerimiz nedir? on birdir. O zaman üçgenimiz x değeri on bir, şurası on bir, şurası altmış, burası da altmış birdir. Bu tüm şeklin çevresi altmış bir, on bir daha yetmiş iki, yetmiş iki artı altmış artı altmış bir yüz yirmi bir artı bir de kırk dokuz vardır. Tüm şeklin çevresi bunların toplamıdır. dokuz bir daha on, iki daha on iki, elde var bir. yedi iki daha dokuz, bir de elde on, dört daha on dört, elde var bir, bir bir daha iki. Tüm şeklin çevresi iki yüz kırk iki santimdir. Cevap da A şıkkıdır. Evet, bu soru için arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Buraya alfa dersek alfa doksan, teta, teta doksan, burası alfa, alfa doksan, teta'dır. Yani B A C üçgeni ile C D E üçgeni benzerdir çünkü iç açılar eşittir. doksanın karşısı C E uzunluğu ile doksanın karşısı B C uzunluğu birbirine eşitse benzerliğin ötesinde bu iki üçgen eş, eş üçgendir. O zaman alfanın karşısı iki x artı dört ise burada da alfanın karşısı şu uzunluk iki x artı dört olacaktır. Buradan da iki x'i diğer tarafa, biri diğer tarafa atarsak x değerinin beş olduğunu görürüz. X'e beş yazarsak beş kere iki on dört daha on dört, şu uzunluk on dört. Yani buradaki şu uzunluk da on dört olacaktır. Aynı zamanda şu uzunluk A ise bu uzunluk da A olacaktır eş üçgen tanımına göre. Alan A C E nedir? Sorumuz bu. Taban uzunluğu on dört. Şu taralı bölgenin taban uzunluğu on dörttür. Bu tabana ait yükseklikte şu uzunluktur. Burası da on dörttür. Aynı uzunluğa sahiptir. on dört ile on dördün çarpımının yarısıdır. on dört ile iki sadeleşse yedi, yedi ile on dördü çarparsak alanımız doksan sekiz santimetre karedir. Cevap D şıkkıdır. Evet, sorumuzda arkadaşlar A D B üçgeni eştir. Eş, eşlik sembolü C E A üçgeni eşse A D B üçgenindeki X A açısı X ise C E A üçgenindeki C açısı da X'tir. Burası da X'tir. <clears throat> Ee, aynı zamanda şunu da ifade edebiliriz. Şuradaki açıya gelin alfa diyelim. Eşlik tanımı gelince ya da D açısının karşısındaki kenar bu uzunlukla E açısının karşısındaki bu uzunluk da birbirine eşittir. O zaman burası x artı elli bir ise burası da x artı elli bir olacak. Demek ki burası x artı otuz derecedir. Evet, B açısı x artı otuz ise bu üçgende Burada da A açısı x artı otuz olacak. Şurası da x artı otuzdur diyeceğiz. İki iç açının toplamı dış açıyı verir. X artı otuzda x'i toplarsak burası da iki x artı otuzdur diyebiliriz. Evet, buradaki şuradaki iç açıyla buradaki iç açı da aynıdır diyeceğiz. Bunları da söyleyebiliriz. Haricinde neler söyleyebiliriz? Bakın B D uzunluğu A E uzunluğuna eşittir. A D uzunluğu da E C uzunluğuna eşittir diyeceğiz. Peki A B C üçgeninde üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? yüz seksen derece. Toplayalım. X, x daha iki x, x daha üç x. Önce bilinmeyenleri topladık. Sonra da sayıları toplayalım. otuz, otuz daha altmış, altmış artı yirmi bir, elli bir daha yirmi bir, elli bir daha. Burası üç x değil. Bakın x, iki x, üç x, dört x olacak pardon. Ee, bilinmeyenler. Bilinenler de otuz, otuz daha altmış, yirmi bir, elli bir daha yetmiş iki. Topladığımız zaman da yüz otuz iki olacak. Bunların toplamı da yüz seksene eşit olacaktır. Buradan yüz otuz ikiyi diğer tarafa atacak olursak kırk sekiz derece çıkar. yüz seksen eksi yüz otuz ikiden kırk sekiz. X de her tarafı dörde bölersek on iki derece olacaktır. Cevap da E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bakın buradaki açıların eşit olduğu bize ifade edilmiş. Alfa alfa diyoruz. Şuradan bir dik indiriyoruz. Bir dik indiriyoruz. Alfa doksan, burası doksan eksi alfa. Alfa doksan, burası da doksan eksi alfa. Doğal olarak bu iki üçgen benzerdir. Bu üçgenle şu üçgen benzerdir. doksanın karşısı E C uzunluğunun da doksanın karşısı A E uzunluğuna eşit olduğu verilmiş. Doğal olarak bu iki üçgen eşittir. Eşse burada doksan eksi alfanın karşısı on dört ise burada doksan eksi alfanın karşısı on dört. Alfanın karşısı altı ise alfanın karşısı altıdır. yirmi ikiden on dört çıkarırsak buraya sekiz kalır. altı sekiz ne üçgenimiz var? altı sekiz on üçgenimiz var. üç dört beş üçgeninin katlarıdır. Cevap da A şıkkıdır. Evet, bu soruda arkadaşlar tek tek uzunlukları bulacağız. Burası bir birim kare ise bakın şu uzunluk bir birim, bu uzunluk bir, iki, üç, dört birimse Pisagor teoreminden, şuradaki üçgende Pisagor teoreminden burası kök on yedi birimdir. Evet, bu uzunluk bir, iki, üç, dört birim, bu uzunluk iki birimse ikiye dört ise hipotenüs A B uzunluğu iki kök beştir. Bu uzunluk iki, bu uzunluk dört birimse yine bu uzunluk iki kök beştir diyeceğiz. Aynı şu üçgeni de aynı şekilde bulmaya çalışalım. Bu uzunluk bir birim, bu uzunluk dört birimse Pisagor teoreminden burası kök on yedi. Aynı şekilde burası üç, burası bir, iki, üç, burası iki ise ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dokuz, dört daha kök on üçtür diyeceğiz. Bu uzunluk bir, iki, üç, dört birim, bu uzunluk iki birimse ikiye dört olduğu için burası da iki kök beş birimdir diyeceğiz. Evet, e, şunları yeniden bakalım. ikiye, pardon burası ikiye üç ise şu uzunluk iki birim, bu uzunluk üç birim ise Pisagor'dan burası kök on üç birim olacaktır. O zaman bu üçgenin iki üçgenin de kenarları birbiriyle aynı olduğu için bu iki üçgen eştir. Eşse A C uzunluğu Kök on yedi birim. D F uzunluğu da D F uzunluğu iki kök beştir. Birbirine eş değildir, eşit değildir. Yanlıştır. A B C açısı, A B C açısı bu açıdır. Yani kök on yediyi gören açıyla şuradaki kök on yediyi gören F açısı eşittir diyebiliriz. Yani E F D üçgenindeki E F D açısı eşittir. İkincisi doğrudur. A B C üçgeni benzerdir. A iki kök beşin karşısı ise iki kök beşin karşısı E ile benzerdir. B dediğimizin karşısı kök on yedi ise kök on yedinin karşısı F ile benzerdir. Evet, A B C üçgeni ile E F D üçgeni benzerdir. Üçüncüsü de doğrudur. iki ve üç doğru olduğu için cevap D şıkkıdır. Evet, bu üçgenin kenarları bakın yedi, şu uzunluk x, şu kısa kenarı yedi, bu uzunluk x, bu kısa kenarı yedi, bu uzunluk x'tir. Evet, x şu uzunluksa yediyi çıkarsak buraya x eksi yedi kalacaktır. Aynı şekilde x bu uzunluksa yediyi çıkarsak buraya da x eksi yedi kalacaktır. Şurayı devam ettirecek olursak buraya x eksi yedi ise buraya x eksi yedi, buraya x eksi yedi ise burası x eksi yedi. X'ten de x eksi yediyi çıkarsak şuraya da yedi kalacaktır. Evet, şurada Pisagor teoremine göre yedinin karesi kırk dokuz artı x eksi yedinin karesi eşittir beş kök ikinin karesi, o da ellidir. kırk dokuzu diğer tarafa atacak olursak x eksi yedinin karesi bire eşit. Karesi bir olan sayı x eksi yedi de e, x eksi yedinin karesi bir ise x eksi yedi de birdir deriz. Buradan da x değerimizin sekiz olduğunu buluruz. Cevabımız da A şıkkıdır. Evet, soruda bu şekillerin hepsi e, eşse buraya A, kısa kenara A, uzun kenara B diyecek olursak, e, hipotenüse de C diyecek olursak şunların hepsi C'dir. Şu uzunlukların hepsi C'dir diyeceğiz. Kısa kenara A diyoruz. Uzun kenara da B diyecek olursak. Evet, bu şeklin çevresi nedir? Şuradan başlayarak çevresini hesaplayalım. C, iki C, üç C, dört C, beş C, altı C, yedi C. C'lerin toplamı yedi C'dir. Artı. Bakalım B'lerden neler vardır? B, iki B, iki B var. Artı. A'lardan da evet, çevresinde, şeklin çevresinde A'lardan bir tane A vardır. Bunun çevresi yüz seksen dört birim olduğuna göre A B uzunluğu nedir? A B uzunluğu nedir? Evet, buranın kısa kenarı A, şu kısa kenar olduğu için burası A, kısa kenar olduğu için burası A, kısa kenar olduğu için burası da A'dır. Yani bize dört A'lık uzunluk soruluyor. Evet, dört A'lık uzunluk soruluyor. Arkadaşlar bu şekiller eştir. Hmm. Evet, şuraya kısa kenar, e, kısa kenarla hipotenüs arasındaki açıya alfa diyecek olursak burası da alfa. Buraların hepsi e, kısa kenarla C arasındaki açıya alfa dedik. Burası alfa. Aynı şekilde burası alfa. Burası da alfadır. Bakın açıortay ve dik varsa ikizkenar üçgense tabanlarda iki eşit parçaya bölünecektir. Şu uzunluğun tamamı, bakın şu uzunlukların hepsi birbirine eşittir. Ve tamamı da bir, iki, üç, dört A'dır. dört A denilen uzunluk, şu dört A denilen uzunluk Evet, şu uzunluk şurası uzun kenardır. Yani buraya B dersek, burasına da B dersek, şuraya da B, B dersek dört A üç B'ye eşittir. Buradan çaprazlama değer alacağımız zaman A'ya üç K, B'ye de dört K değeri veririz. Evet, bir dik üçgende o zaman A'ya üç K, B'ye dört K değeri verirsek C'de beş K olacaktır. beş K olacaktır. C'ye beş K dersek yedi ile çarparsak otuz beş K. B'ye dört K dersek iki ile çarparsak sekiz K. A'ya da üç K demiştik. Toplarsak otuz beş, sekiz daha kırk üç, üç daha kırk altı K'dır. kırk altı K yüz seksen dörde eşitmiş. Buradan her iki tarafı kırk altıya bölecek olsak yüz seksen dört bölü kırk altıdan dört kere dersek dört kere altı yirmi dört, on sekizden kalan sıfır olur. O zaman K değerimiz dörttür. Bize dört A değeri soruluyor. A'nın da ne olduğunu biliyoruz. A'nın üç K olduğunu biliyoruz. dört çarpı üç K yani on iki K'lık değer soruluyor. K yerine de dört yazarsak on iki çarpı dörtten evet aradığımız uzunluk kırk sekiz birimdir. Cevap da C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bir kere altı birim olduğu için ve altı eşit parçaya bölündüğü için şu uzunlukların her biri birer birimdir. Aynı şekilde dört birim ve dört parçaya bölündüğü için şu uzunlukların her, her biri de birer birimdir diyeceğiz. Şimdi sırasıyla bunların doğruluklarına bakacağız. A D F üçgenine baktığımız zaman o üçgeni şöyle ifade edelim. Kenarın biri üç, diğeri de dört. O zaman hipotenüsü beştir. B C F üçgenine baktığımız zaman B C F üçgeni kenarın biri üç, diğeri dört. üç, dört, beş üçgeninden A açısına karşı gelen uzunluk üç birimdir. Burada da B açısına karşı gelen uzunluk üç birimdir. Bu iki üçgen eşittir, doğrudur. A B H üçgeni ile A B H, H dediğimiz ifade evet kenarın birisi üç birim, diğeri altı birim. üçe altı hipotenüs de üç kök beş olacaktır. B A E üçgenine baktığımız zaman B A E üçgenine baktığımız zaman evet, B A E üçgeninde kenarın biri bakın dördün karesi artı birin karesinin karekökünden bu uzunluk kök on yedi. Aynı şekilde burası, burası beş, burası dört ise yirmi beş on altı, E, B uzunluğu kök kırk bir birimdir. Doğal olarak diğer üçgenle eştir diyemeyiz ya da benzerdir de diyemeyiz. A D C üçgeni ile A D C üçgeni kenarın biri dört, diğeri altı, arasındaki açı doksan derece. Diğeri C B A. C B A üçgeni kenarın biri dört, diğeri altı, arasındaki açı doksan derece. Bu iki üçgen eşittir, doğrudur. A G F açısıyla A G F, A G F açısı dediğimiz F açısıyla yani şuradaki açı alfa ile B E F, B E F açıları şu açı aynı mıdır, eşit midir? Zaten baktığımız zaman şurası orta noktadır. Çünkü sol taraf üç birim, sağ taraf üç birim. Orta noktası simetrik bir şekildir. Doğal olarak şu iki uzun, şu uzunlukla bu uzunluk birbirinin aynıdır. Aynı olduğu için açılar da birbirine eşittir diyeceğiz. Dördüncüsü de doğrudur. Beşincisine gelelim. A L F üçgeni ile A L F yani şu üçgenle şu üçgenle B K F üçgeni B K F üçgeni kırmızı ile ifade edelim. Şu iki üçgen Evet, eş midir? Evet, eştir. Çünkü simetrik iki şekil arkadaşlar. Şu uzunlukla e, baktığımız zaman bu uzunlukla bu uzunluk eştir. Şu uzunlukla da bu uzunluk eştir. Aynı şekilde bu uzunlukla da şu uzunluk birbirine eştir. İki üçgen birbirine eş şekillerdir. Beşincisi de doğrudur. Yani bir, üç, dört, beş doğrudur. Cevap da E şıkkıdır.